Tarafından geri çekmeye çalışıyor. Buna izin vermeyeceğiz. İzin vermeyeceğimizi söyledik ve vermeyeceğiz. Yine görüyoruz ki bu politikanın sürmesi devam sürecin akamete uğraması sebebiyle hala kadın yoldaşlarım katlediliyor. Kadın katlediliyor. Daha dün Muğla'da erkek arkadaşı tarafından katledilen Pınar Gültekin. Yine İstanbul'da boksörleri terk etmedik. Yine sokaklardayız. Yine AKP ve MHP ittifakının kadın düşmanı politikalarını eleştirmek için, onlara karşı durmak için sözümüzü ve dayanışmamızı birleştirerek yine buradayız. Yine katledilen kadın yoldaşlarımızın, kadın arkadaşlarımızın haklarını savunmak ve kadınların özgür ve eşit bir geleceğe kavuşması için buradayız. Biliyorsunuz AKP yıllardan beridir iktidara geldiğinden kadın düşmanı, neoliberal, muhafazakar politikalarıyla kendi çeperini tutmaya çalışıyor.
Maalesef ki her gün bir kadın cinayeti, bir istismar ve bir kadın gözaltısı haberiyle uyanmaktayız. Bu baskılar bizi hiçbir zaman kadın mücadelemizden yıldırmadı, yıldırmayacaktır. Biz kadınlar olarak birinin eşi, birinin kızı, birinin karısı olarak anılmaktan, bu sebepten ötürü yaşam hakkımızı sahip olmaktan değil, biz sadece insan olarak bu yaşamın hakkına sahibiz ve bu yaşam hakkımızın kimsenin elimizden almasına izin vermeyeceğiz. Daha fazla katledilmeye, gözaltına alınmaya hiçbir şekilde tahammülümüz yoktur. Şırnak'ta, Batman'da, Ağrı'da yaşanılan taciz, tecavüz ve istismar olaylarının üstü kapatılmaktadır. Her gün yeni bir gündem değiştirilerek bunlara göz yumulması isteniliyor. Ama biz hiçbir zaman bunlara göz yummayacağız. Yıllardan beri verdiğimiz bu kadın mücadelesini ısrarla sürdüreceğiz. Ve buradan bugün yapılan, tekrardan ESP'li kadınlara yapılan gözaltını şiddetle kınıyoruz. Derhal arkadaşlarımız.
Her yerde yükselttikleri için şu an gözaltındalar. Özgür kadın kimliğine yapılan bu saldırıyı ne özgür genç kadınlar olarak kabul ediyoruz ne de kadınlar olarak kabul ediyoruz. Gözaltına alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını, İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik ve kadınlara yönelik her türlü saldırıya karşı da her zaman sokaklarda, meydanlarda, alanlarda olacağımızı tekrar yineliyoruz.
Türkiye'de 12 yılda, yani AKP iktidarı döneminde 3045 kadın öldürüldü. Şüpheli kadın ve LGBT ölümlerini aydınlatmak için ciddi bir inceleme, soruşturma yapılmıyor bile.
Kadın barınma evlerinin sayıca oldukça yetersiz olması bir yana buralarda yapılan çalışmanın da kadınları güçlendirmekten uzak olduğunu görüyoruz. Özellikle kadınlara şiddet uygulayan ile bir araya getirme, uzaklaştırma ve barınma çabaları kadınların hayatlarına mal oluyor. Aile birliği bozulmasın anlayışını kadınların can güvenliğinin ve yaşam hakkının önüne koymak suçtur. İzin vermeyeceğiz. Biz kadınlar olarak mücadelemizi sürdürürken iktidarın buna karşı yaptığı şiddet ve gözaltılarla karşı karşıya kalmaktayız. AKP-MHP Erkek İttifakı her geçen gün kadınlara yönelik saldırılarına hız kesmeden devam ediyor. AKP'nin savcıları adeta her gün kadını deliller yaratarak siyasi soykırım operasyonlarına kılıf uyduruyor. Bu sabah Balıkesir'in Altınoluk ilçesinde Edremit ilçe başkanımız Sevgi Özdem'in evi basılarak kendisiyle beraber bulunan ESP Eş Genel Başkanı Özlem Gümüştaş, SKM Genel Sözcüsü Hatice Deniz Aktaş ve SKM MYK üyeleri Çiçek Otlu, Satiye Ok, Züleyha Mangan, Ezgi Bahçeci, Tanya Kara, Ebru Yiğit gözaltına alındı.
Jin, Jiyan, Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!